Gol bulmakta hiç zorlanmıyor. Daha dördüncü dakikada buluyor. Fenerbahçe o kadar çok zorlanıyor ki kilidi açacak isimler yok. Yanlış mı düşünüyorum?
Çok e, haklısın, çok doğrusun. E, Galatasaray'ın gol ayakları çok iyi. Herkes atıyor. Biraz evvel de söyledim. Galatasaray'da. İşte fark bu. Ama Fenerbahçe'de kim atacak? Nasıl atacak? O topu oraya nasıl getirecek? Yandan mı getirecek? Ortadan mı getirecek? Yoksa bombeli top mu atacak? Burada bir e, eksiklik var. Burada bir koordinasyon eksikliği var. Bunu da düzeltecek kişi Mourinho'dur. Ama gel gör ki Mourinho beş bavulunu almış gitmiş. Allah yolunu açık etsin diyorum ama Galatasaray istediği, istediği her takıma geri döner mi?
Geri döner mi? Geri döner mi? Geri döner mi?
Paraları mukaveleyi feshetmeye bak, bak, bak bir şey söyleyeceğim.
Ha, çok büyük tazminat var.
Para, para, biraz paracı değil, çok paracı olmuş e, Mourinho. Bence e, gelirse de yani alacağı konusunda alacaklarını almadan da gitmez Yücel. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
E, ama Fenerbahçe'ye bir şey verdi mi? Hayır. E, Türk futboluna bir şeyler verdi mi? Sadece de maçlardan sonraki konuşmaları benim hoşuma gitti. Ama söylemleri, e, düşüncelerini sahaya aktaramadı. E, ben Mourinho'da hayal kırıklığı yaşadım. E, birçok kişi de yaşadığını düşünüyorum.
Çok büyük. Hepimiz, hepimiz, hepimiz çok büyük hayal kırıklığı yaşadık.
E, yani Mourinho sadece Türkiye'nin reklamını yaptı.
Evet.
E, Türkiye'nin reklamını yaptı. Bu bir gerçek. Teşekkür ediyorum Fenerbahçe'ye. Ama e, Fenerbahçe'ye katkısı olmadı, olamadı. E, eski Mourinho değil. Eski Mourinho sahada maçı yaşardı. E, hakemle gider, yardımcı hakemle gider gelirdi. E, hırslanırdı, konuşurdu. Ben bunların hiçbirini göremedim e, Mourinho'da.
Evet.
Ben gördüğüm tek bir şey var. Mourinho bir an önce parayı alıp ben e, ya Suudi Arabistan'a ya da yeni böyle on milyon yirmi milyon verecek bir takıma gitmenin peşinde. Allah doyursun diyorum. Bu kadar e, paranın da peşinde olması çok hayal kırıklığı.
Evet.
E, evet, başarılı mı?
Ya
Başarılıydı ama e, sonralarda, son zamanlarda, son iki senedir, üç senedir başarısızlığa imza attığını söylememiz lazım Mourinho'nun. Fenerbahçe'de de e, başarısızlığın e, yegane sebebi bana göre Mourinho'dur. E, bir de Acun Ilıcalı'dır. Çünkü ikisi çok iyi anlaştıklarını, transferleri ikisinin yaptığını düşünüyorum. Ben buradan şunu söylüyorum. Bence Talisca'yı almayın. Çok büyük paralar vereceksiniz. Çok büyük borçlanmalar yapacaksınız.
gerek yok değil mi?
Almayın.
Yani bu Talisca'yı almayın, şampiyon oluyor Galatasaray.
Hiç gereği yok çünkü sekiz puan fark var Yücel. sekiz puan fark var Yücel.
Evet.
Galatasaray'la e, Fenerbahçe arasında sekiz puan fark var. Yani Talisca ne büyük futbolcu ki gelecek sekiz puanı kapatacak. Öyle mi?
Ronaldo'yu alın.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Bence daha çok etkili olur, daha doğru bir transfer olur, daha popüler transfer olur, daha net olur, daha böyle kazandıracak, golleri atabilecek bir Ronaldo'nun ben gelmesinden yanayım ama gelemeyeceğini de bildiğim için Talisca'nın bir işe yaramayacağını söylüyorum. Futbol anlamında söylemiyorum. Tabii ki Fenerbahçe'ye faydalı olacak ama bu Fenerbahçe'de
Farkın açılması anlamında söylüyorsun değil mi kral? Farkın açılması anlamında, evet.
evet, evet. Şimdi bu Fenerbahçe'de güzel bak, bu Fenerbahçe'de e, pozisyon zenginliği yok. E, hücumda etkili ve güçlü ve kuvvetli değiller. E, gol ayakları kaç kişi bilmiyorum. Edin Dzeko diyoruz, e, sonradan oyuna giriyor, sonradan hatırlanıyor. E, En-Nesyri diyoruz. E, evet ama attığı gol sayısı bu kadar. Tadic yok, Szymański yok. E, yani e, birçok oyuncu geçen senenin altında performans gösteriyor.
Evet.
O yüzden e, bence yazık olur yine e, Fenerbahçe'nin paracıklarına, ama para çoksa alsınlar. Ha iki senelik, üç senelik yapıyorlarsa, seneye hazırlanıyorsa amenna. Ama bu sene için bu iş kaçtı beyler. Bu artık Galatasaray beş beşinci yıldızı taktı diye düşünüyorum. Bu akşamki sonuçtan sonra hem de orijinal beş yıldızı takıyor. Bunu da söyleyelim. Çünkü aradaki fark sekiz puan.
Evet kral.